Take up the mic and take up the mic and come here now, girl.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Oyun Zamanı TR kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Sizden yoruma katılıyorum ve abone like istemiştim. Siz de yaptınız. Ben de sözümü tutuyorum ve çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. 5 milyon değerinde hesaptı. 17 abone de olduk. 17 abone için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bu videoya sadece 10 like bekliyorum. 10 like gelsin, size 3 milyonluk hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu sitede kesinlikle hile yok dediğim gibi ben çekilişi yap diyeceğim ve onu yani hiçbir hile yapmadan göndereceğim YouTube'a. Şimdi çekiliş yap dedim. Evet arkadaşlar, 5 milyonluk hesabın sahibi oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Arkadaşlar, Android oyuncu bana yorumlarda Facebook linkini atarsan sevinirim. Arkadaşlar, alamayanlar yani üzülmeyin. Bir tane yaptık. Çok bayağı çekilişlerimiz olacak. O yüzden yani üzülmeyin. Bu videoya 10 like gelsin, size 3 milyonluk hesap vereceğim. Ama 10 like gelmezse maalesef vermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle Android oyuncu, tebrikler yine. Dediğim gibi 10 like atın, 3 milyonluk hesap çekiliş yapayım. Gördüğünüz gibi hiçbir hile yapmadım. Android oyuncu da kazandı. Neyse arkadaşlar, bu bölümden diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Güle güle.